Gönülden sevgi ve saygılarımla merhabalar. Almanya'da Essen şehrinde Talih Seval Tuncer Hanım'la birlikte interaktif söyleşi yapacağız. Kendisini kısaca bir tanıyalım öncelikle. Sonra sohbetimize devam edelim. Merhaba Seval Hanım.
Merhaba Hatice Hanım, hoş geldiniz evime. Çok mutlu oldum sizi gördüğüm için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de öyle çok mutlu olduk. Seval Hanım kimdir?
Çok güzel.
Neler yapıyordur? Kısaca bahsedelim mi?
Evet. Ay çok güzel. Ee, ben e, evliyim, iki çocuk annesiyim. Öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Sağlık sektöründe hizmet vermek isteyen öğrenciler yetiştiriyoruz. İleride hemşire olarak ya da sağlık memuru olarak hastanelerde e, görev göreve başlıyorlar.
Çok güzel.
Ee, iki kitap yazdım. Son kitabım bir ay önce çıktı.
Evet.
Kusuruma bakmayın, çok heyecanlıyım.
Harika.
Sizin gibi değerli bir insanı konuk etmek gerçekten benim için çok ayrıcalıklı bir şey.
Estağfurullah.
Ee, evet böyle işte. Ee, çocuklarım e, Elam on altı yaşına girecek. Kiyan'ımız e, sekiz yaşına girecek. Hayatın bize verdiği görevlerle yavaş yavaş hedeflerimize doğru yürümeye çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel. Seval Hanım, herkesin hayatında bir dönüm noktası vardır. Sizin de şu anki bulunduğunuz bu noktada dönüm noktanız nasıl başladı?
Çok güzel bir soru Hatice Hanımcığım. Ee, şöyle diyeyim, bundan on altı sene önce kızımızın doğumuyla başladı diyebilirim.
Hı hı.
Onun doğumuyla hayata bakış açım değişmeye başladı. Zaten onun doğumundan sonra yazmaya, yani kitap yazmaya karar verdim. Çünkü e, bizim kızımız e, özel bir birey olarak dünyaya geldi.
Evet.
Dolayısıyla bizim de özel görevlerimiz vardı. İlk önce her ne kadar zorluklar içerisinde e, çabalamış olsak da sonradan bu sürecin bir e, bir teslimiyet süreci olduğunun farkına vardım. Ve bunu vardık, bunun, bunun farkına vardıktan sonra kitap e, çıkarıp da başka insanlara bu konuda ışık olma isteği bende inanılmaz yükseldi. Böylelikle
Hangi duygu ve düşünceleriniz daha çok e, kitap yazmak için geliştirdi sizi?
şöyle diyeyim, ilk önce ben e, bu e, olağanüstü olayla yüz yüze geldiğimde psikolojik e, çöküntü yaşadım ister istemez.
Hı hı.
Ama kendimi de çok yargılıyordum Hatice Hanımcığım. Çünkü diyordum sen hani e, bir annesin, nasıl böyle üzülebilirsin, nasıl bu durumu kabullenemezsin?
Sen güçlü bir annesin. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim, çok sağ ol. Böyle düşün.
Bu soruyu sormamız gerekir.
Evet, evet, evet.
Bütün kadınlarımıza buradan sesleniyoruz. Biz güçlü bir anneyiz ve kadınız.
Bireyiz değil mi? Evet.
Evet.
Maalesef önce bunun, e, bunun farkındalığını yaşayamıyoruz. Bunun algısını kavrayamıyoruz. Toplumumuzda birçok eleştiriye maruz, maruz kalıyoruz kanımca. Ben öyle, yani ister istemez insanlar kırıyordu.
Evet.
Sen nasıl ağlayabilirsin? Sen nasıl bu e, olayı kabullenmeyebilirsin?
Hı hı.
Ama sonuçta hani yirmi yaşların başındayım. El gibi, el kadar bir çocuk vermişler, engelli demişler.
Evet.
Bu beni çok kırıyordu, çok yıpratıyordu ama göstermemeye çalışıyordum.
Hı hı.
Hiç insanlara göstermemeye çalışıyordum.
Çok zor oluyordu benim için. Ee, çok yargılıyordum kendimi, çok hareketlerimi, hallerimi, davranışlarımı çok kınıyordum. Sen böyle bir şey yapamazsan neden ağlıyorsun falan. Ve değil mi?
Çok güzel bir konuya değindiniz Seval Hanım.
Evet.
Ben de mesela toplumu incelediğim zaman, özellikle kadınlarımızın yaşantılarını gözlemlediğim zaman şunu fark ediyorum ki büyük bir değişimle yaşamış olduğu o baskıyla ya da büyük bir yaşadığınız ailevi sorunlarla birlikte bunun arkasından yeni bir doğuş başlıyor.
Değil mi? Ne kadar haklısınız.
Sizde de şu an e, kitaplarınızda e, yazmış olduğunuz konularla ilgili mesela kendi düşüncelerinizi oraya kaleme almanız, e, güzel bir eser çıkarmanız ve bunu diğer insanlarla paylaşıyor olmanız da çok güzel bir konu. Tebrik ediyorum sizi.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu konuda sizin çalışmanızın devamını istiyoruz kitaplarınızla ilgili.
<laughs>
E, diğer insanların da e, sizin yaşamış olduğunuz bu mücadelenizi, başarı hikayelerinizi, hayata bakış açınızı e, öğrenmesi güzel olacaktır. Diğer kadınlarımıza da örnek olacaktır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Böyle düşünmeniz inanın beni çok mutlu etti. Gerçekten de çok güzel geri dönüşler alıyorum kitap üzerine. İlk önce Almanca, Türkçe yazdım ve sonra çok sorular oldu. Hani Almancasını düşünüyor musunuz? Almanca yapabilir miyiz? Almanca okumak istiyoruz.
Hı hı.
Ve sonra eşime de söyledim. Dedim cesaretimi toplayayım. Kalemimi yine aldım elime ve bütün hepsini ben <laughs> tercüme ettim. Ee, çok güzel bir şey çıktı ortaya. Almanca kitabında da güzel geri dönümler alıyorum. İnşallah ileride belki bir üçüncü
Anladığım kadarıyla önce bir kitap basıyorsunuz. Birinci kitabınız Azmin Gücüyle Başlayan Mucize.
azmin gücüyle. Evet.
Ve bunu e, Almanca'ya yazmak istediğiniz zamanda da eşiniz size bu konuda büyük bir destek olarak kendiniz tekrardan e, kitabınızı Almancasını kaleme döktünüz.
Çok.
Bu da çok büyük bir e, değerli bir e, emek veriyorsunuz bu konuda gerçekten de.
Evet, çok. Evet, evet.
Hani bu çalışmanızdan dolayı da tebrik ediyorum.
Çok.
Şunu anlıyorum ki başarılı kadınlarımızın her zaman yanında bir aile desteği olduğu zaman işler daha da çok güzel noktaya geliyor.
Çok haklısınız.
Buradan eşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi sonuna kadar destekledikleri için.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Ben de hemfikirim sizinle. Eşimin desteği olmasaydı inanın bu kadar yol tepemezdim, buraya gelemezdim. İnanılmaz e, destek verdi bana. Buradan ona da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
<laughs> Seval Hanım, diğer alanda da çalışmalarınız var. O konudan da bahsedebilir misiniz biraz?
Tabii seve seve Hatice Hanımcığım. Ben şu an bir e, meslek okulunda öğretim görevlisi olarak hizmet vermekteyim. E, ayrıyeten üniversite hayatıma devam etmekteyim.
Süper.
İnşallah önümüzdeki semester E, Bachelor'ımı bitiriyorum. E, ilk önce hemşirelikle başladım. Evlenmeden önce hemşire olarak çalışıyordum. Bu konuda e, potansiyelim olduğunu fark ettikten sonra e, mentor olarak e, çalışmaya başladım. İki senelik eğitimden sonra. E, benim çok hoşuma gitti. E, işte Ela doğduktan sonra biraz bu konuda e, ara vermek zorundaydım. Ve sonra ben, ben de üniversiteye gitme isteği oluştu. E, çevremle e, bu konuyu paylaştım. Ama maalesef bazen hani o, o güzel geri bildirimler olmuyor Hatice Hanımcığım.
Olmayabiliyor.
Maalesef olmuyor.
Sen bu kadar işin altından nasıl kalkacaksın diyebiliyorlar.
<laughs> Nasıl kalkacaksın?
<laughs> Evet.
Engelli bir çocuğun var, neler yapacaksın? Hani sen çocuklarınla ilgilen, eşinle ilgilen, sen bir annesin, kadınsın. Hani kadınlar her ne kadar biz çok üretken insanlar olsak da toplumda bazen böyle eleştirilere maruz kalıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu da bizim motivasyonumuzu biraz çökertiyor.
Düşünmesin.
Maalesef. <laughs> Ben de o zamanlar öyle bir çöküş yaşamıştım.
<laughs>
Sonra bu düşünceyi hayata geçirmedim. Ama zamanla içimdeki çocuk her zaman kendini gösteriyordu. Eşimle paylaştım. Yaparsın dedi. Ya yapamam dedim.
<laughs> Yaparsın, yaparsın.
<laughs> Yaparsın dedi.
<laughs>
Ve inanın beraber gittik e, üniversiteye yaz, yaz, yazılmaya.
Evet.
Oğlum küçüktü. Daha halen kaç, on aylıktı.
Hı hı.
Başladım.
Çok güzel.
Başladım. E, sınavlar e, hariç e, normal dersler, derslere beraber götürüyordum. Ela'yı da götürüyordum. Tren yolculuklarımız çok müthişti. Orada e, şey e, yemekler falan götürüyordum. Ben ders dinlerken onlar oyunlarını oynuyorlardı.
Ne kadar güzel.
Yemeklerini yiyorlardı.
Hani bir oluşum içerisindeyken e, ailece biriniz de o anı değerli bir vakti çevirmiş oluyorsunuz.
Değil mi? Evet evet aynen öyle. Zaten pedagoji de odur. Pedagoji yani insanların birey olarak e, e, topluma kazandırmaktır. Bunun zaten asıl amacı odur.
Evet.
E, Ben de bu o, profesörlerim çok iyiydi. Hatta bir anım var. E, Kian bebekti. O zaman en arkada oturuyordum ki göze batmayalım. Ama en göze batan biz olduk.
<laughs> Ailece.
<laughs> Sonra bir evet profesörümüz dedi ne olur gelin öne. Benim oğlum emeklerken o da ders anlatıyordu ama hiç derse şey adapte olmadı.
Hmm.
Kimse de olmadı. Hep benim oğlum zaten Kian ön plandaydı.
Çok güzel.
Böyle çok şey anılarım olmuştu.
Gerçek eğitmenler bu konuda eğitici davranışlarda bulundukları zaman gerçekten farkı görebiliyorum. Ben her zaman söylüyorum, herkes öğretmen olabilir ama herkes eğitmen olamaz.
Değil mi?
Benim de yaşamış olduğum tecrübeler bu konuyu gerektiriyor. Hani herkes öğretmenlik adı altında ders veriyor, eğitmeye çalışıyorlar. Ama ne kadar topluma birey kazandırabiliyorlar?
Değil mi?
Herkes bunu başaramıyor maalesef.
Ne kadar güzel bir konu dile getirdiniz. Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Peki öğrencilerinizle diyaloğunuz nasıl gelişiyor?
Şöyle, bizim e, biz başka ülkelerle de e, diyalog halinde çalışıyoruz. İlk e, öbür ülkelerde e, hemşireler, hemşire olmak e, isteyen adaylarımızı getiriyoruz Almanya'ya. B zwei'larını veriyorlar, T eins'larını veriyorlar, okula gidiyorlar. Almanca öğrendikten sonra bizim öğrencimiz olarak işte oturuyorlar sıralarında.
Sağlık bölümünde değil mi?
Sağlık bölümünde hemşire olarak, çoğunlukla hemşire olmak istiyorlar.
Ha, çok güzel.
Ama Almancaları fazla çok şey olduğu için, biraz zayıf olduğu için bu konuda beni çok seviyorlar.
Yavaş ilerliyorlar.
Hani diyelim benim sınıfımda yirmi beş kişi varsa on tanesi ya da beş tanesi e, Almanca sorunu olan kişilerden oluşuyor.
Hmm.
Ve dolayısıyla bunlar çok çekingen ama beni çok seviyorlar.
Evet.
Şöyle seviyorlar. E, her ne kadar e, Almanca dil çok önemli olsa da benim önem verdiğim konu sağlık. Bu insanın potansiyeli nerede?
Evet.
Ben bunu nasıl entegre edebilirim? Bu insandan ben neler öğrenebilirim? Bir şeyler katmak istiyordur bana. Ben bunu nasıl çıkartabilirim? Ön plana nasıl koyabilirim? Ve ben bu izlen, izlenimi onlara da e, verdiğim için çok seviyorlar beni.
Güzel bir iletişim kuruyorsunuz.
Çok çok güzel bir iletişim oluyor aramızda. Çok güzel bir sinerji oluyor. Hatta bu konuda benim de örneğim var. Biz de sonradan Almanya'ya geldik. Ve ben e,
Kaç yaşında geldiniz Seval Hanım Almanya'ya?
on üç yaşında geldim.
on üç yaşında.
on üç yaşında geldim. Ee, şöyle bir e, kötü tecrübem oldu maalesef okulda. Benim e, Almanca öğretmenim vardı. Almancam da o kadar zayıftı. Ama ben e, sağlık sektöründe çalışmak istiyordum. İşte sağlık sektöründe kendimi yükseltmek istiyordum.
Evet.
Bir gün ona hemşire olmak istediğimi söylediğimde, bunu vurguladım, bana dedi ki sen hemşire olamazsın Seval.
Hmm.
Yani ben gerçekten burada da annelere bunu söylemek istiyorum. Dışarıdaki insanlara lütfen takılmayın. İçinize bakın. İçsel motivasyon, bir de dışsal motivasyon var.
Çok önemli.
Dışsal motivasyona hiç takılmayın. İçsel motivasyonunuza takılın. Çok güvendiğiniz insanlarla düşüncelerinizi, hedeflerinizi paylaşın. Herkesle paylaşmayın. Çünkü çok sizi eleştiri, eleştirmek isteyen insanlar olabilir. Onların da kendilerine göre nedenleri de olabilir. Bu bayan bana böyle söyleyince çok çöküntü yaşadım, çok üzüldüm. Hatta biraz yani depresyona girmedim de depresif hallerim oldu da diyebilirim.
Hı hı.
Sonra on B'mi yaptıktan sonra, Realabschluss'umu yaptıktan sonra okulda e, Berufsschule'de Fachabitur'umu yapmaya başladım.
Yani onuncu sınıftaki diplomanızı aldıktan sonra, mezun olduktan sonra meslek okuluna gittiniz.
Aldım, aldım, aldım. Bu abit, evet, meslek okuluna gittim. Orada da Fachabitur'umu yaptım.
Lise diplomanızı aldınız.
Evet, lise diplomamı aldım. Ee, işte üniversite içinde o Abitur'umu da aldım.
Evet.
Ve e, bu benim için güzel bir başlangıç oldu. Hemşire olarak başladım.
Çok güzel.
E, ve yetmedi. Sonra mentorluk yapmaya başladım. E, sonra bu alanda uzman oldum.
Harika.
E, güzel oldu. Benim için çok güzel bir tecrübe oldu.
Çok güzel, harika. Seval Hanım, toplumumuza buradaki aileleri örnek olucu davranışlarda bulunması için ne önerirsiniz?
Ee, çok güzel bir soru Hatice Hanımcığım. Şunu önermek isterim e, kanımca. E, çocukların e, kendilerine göre bir e, yönleri var. Bunun farkına vardım bir öğretim görevlisi olarak. Onların kendi e, idealleri var. Onların kendi yaptıkları bir harita var. O haritayı bozmadan, o yolu bozmadan onları gözlemle, gözlemleyerek neler, nelere ulaşabileceğini e, keşfine varmamız lazım.
Evet. Yani çocuklarımızın yetenekleri hangi alanlardaysa onlara doğru yönlendirmek gerekli, değil mi?
Evet, aynen öyle. Gözlemlememiz gerekiyor. Bu konuda gerçekten gözlemlemenin çok önemli olduğunu burada vurgulamak istiyorum. Annelere, babalara, öğretim görevlilerine, mentorlara çok büyük bir iş düşüyor bu konuda.
Evet.
Ben de zaten bir anne olarak bunun da farkındayım, bunu da gözlemliyorum. Kızım şu an bir staja başlayacak. İlk önce sordum, oturdum kendine, ne istiyorsun kızım, neler yapmak istiyorsun? Anne gazetecilik alanında ben bir şeyler üretmek istiyorum deyince tamam dedim. O an o alanda uzman kişilerle diyaloğa girmeye çalıştım. Böyle şeyler mesela ya da e, demin de bizim e, değindiğimiz gibi dışsal motivasyona değil de içsel, içsel motivasyona odaklanmamız gerekiyor kanımca. E, çocuğumuza çok motivasyon vermemiz lazım. Bizim e, model olmamız lazım. Sadece konuşarak değil, davranışların yani yüzde seksen daha çok önemli olduğunu biliyoruz.
Davranışlarımıza etkili oldu.
Evet, davranışlarımızla biz nasıl bir model çizersek çocuklarımıza onlar da aynı yolda gideceğini düşünüyorum. Ben e, akşamları kitapla e, ilgilendiğimde çocuklarım da bir şeyler yazmaya çalışıyordu. Üniversiteye gittiğimde kızım bana diyordu, anne ben e, e, dış ülkede yapmak istiyorum, üniversiteye gitmek istiyorum. Üniversiteye gitmek ya da bir şeyler üretmek onlar için normal bir şey oldu. Çünkü anneden babadan görüyorlar. Eşim de üretken, ben de üretkenim. Her ne kadar e, içsel e, çöküşler bazen e, yaşamış olsak da lütfen lütfen e, insan gerçekten potansiyelinin farkına varıp da bir şeyler yapmasını yapması gerek gerek olduğunu düşünüyorum. E, çok önemli bu. Çok önemli.
Çok güzel bir e, konuya değindiniz e, Seval Hanım. Bir Türk atasözü vardır. Yavru kuş yuvada gördüğünü yapar. Çocuklar da hep anne babayı örnek almaktadırlar.
Evet, ne kadar güzel bir şey.
Hani şikayet etmeyelim çocukları, şikayet etmeyelim, onlara örnek olalım.
Model oluyoruz.
E, söylemek dediğim, dediğiniz gibi çocuklar görsel olarak gördükleri şeyleri algılayıp uygulamada e, daha da e, yatkın oluyorlar.
Aynen öyle. Zaten yapılan araştırmalar da bunun bilincinde. Ee, şöyle bir şey oldu. Bu zorlu süreçte e, yardım alma ihtiyacım vardı aslında. Ama şunu keş- keşfettim Hatice Hanımcığım, yazmanın bana çok iyi geldiğini. Yazarken kendi e, acaba neleri yapabilirim, neleri yapıp da başka yönlere çevirebilirim e, kendimi, onu fark ettim. Yazmanın çok güzel bir şey olduğunu fark ettim. İçimdeki potansiyeli e, gerçekleştirme sebebim gerçekten yazmak oldu. Kendimi dinlemek oldu. E, Kendi e, güçlü taraflarıma yönelmek oldu ve bu, bu, bu tarafta yola e, başladığımda zaten öbür şeyler e, aynı bir ip gibi geldi arkasından, ip söküğü gibi.
Bu evet. Bu çalışmalarının süresi içerisinde, bu zorlu süreç içerisinde yardım aldınız mı Seval Hanım?
Yok, almadım. Aslında düşünüyordum. Almak düşünüyordum gerçekten ama şunu keşfettim. Demin de dile getirdiğim gibi yazma çok önemliydi. Kendimi böyle içimi dinlemeye çalıştım. Biliyorsunuz hepimizin içinde bir çocuk var. Sevgili Doğan Cüceloğlu'nun kitaplarını çok seviyorum. Hepsini de okudum diyebilirim.
Hı hı.
O da bunun teorisini yazmaya yazmış, vurgulamış kitaplarında. Allah rahmet eylesin. Ve içimizden gerçekten bir, bir çocuğun olduğunu keşfettim. Kendi çocuğumu beslemeye çalıştım. Hem kendi çocuklarım hem de kendi çocuğumun elinde tutup potansiyelimizi keşfetmeye yol aldım.
Yani şöyle diyebiliriz aslında, hangi duyguda, hangi düşüncedeyseniz duygunu keşfet, kendini fark et.
Aynen de öyle oldu zaten. Bu çok güzel.
Siz ne yapmak istediğinizi, duygularınızı bir sentezden geçirmişsiniz, elemişsiniz ve bu yolda, bu potansiyelde, kitap yazma konusunda kendinizi keşfetmişsiniz.
Çok güzel, evet, çok güzel toparladınız.
Her insanın bir parmak izi vardır biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Benim de e, aileleri incelediğim zaman her ailenin bir yapısı vardır. Yani her ailenin bir parmak izi vardır aslında.
Evet, evet. Dinamiği var, evet.
O parmak izi e, diğer ailelerle farklı olabiliyor.
Evet.
Burada aileleri incelediğim zaman yapısı çok önemli. Bireylerin birbirine desteği çok önemli.
Çok önemli.
E, konuşmamızın, sohbetin başımızdan beri hep e, eşim bana destek oldu diye cümleler kullandığınız zaman bunu anlıyorum ki burada aile bireyleri birbirine çok destek olması gerekir.
Çok. Çok önemli bir konu, evet.
Eğer toplum içerisinde örnek bir aile olmak istiyorsak birbirimize destekleyerek başarıya getirebiliriz. Aile bir takım çalışmasıdır benim gözlemlediğim.
Evet. Çok haklısınız.
Kendi bir savunum bir konu bu. Aile bir takım çalışmasıdır. Nasıl bir saat parçalarıyla birlikte bir bütün halinde doğru saati size gösteriyorsa, siz de bu çalışmayı birbirinize tamamladığınız zaman toplumda güzel örnekler göstermeye devam edeceksiniz.
Çok güzel söylediniz.
Çok tatlı, hoş bir sohbet oldu.
Hem de nasıl.
Çok teşekkür ederim böyle sıcak sohbetinizde bizi karşıladığınız için.
<laughs>
Son olarak ailelere, toplumumuza buradan söylemek istediğiniz cümleler nelerdir?
Hmm. Hatice Hanımcığım, o e, teşekkür bana ait.
Düşünceleriniz nelerdir?
İnanılmaz e, keyif aldım sizi e, burada görmekten. E, son vereceğim mesaj şudur: gerçekten içimizdeki potansiyele odaklanalım, çocuklarımızın potansiyeline odaklanalım. Dışsal motivasyona fazla e, odaklanmadan içsel motivasyonumuza odaklanalım.
Takılmayalım.
Yaş hiç fark etmiyor. Benim e, en geç öğrencim on yedi yaşında, en yaşlı öğrencim elli yedi yaşında.
Zaten bu da her şeyi öne seriyor. Her ne kadar zorlu bir süreç olsa da anne olarak okumak ama bence oluyor, yapabiliriz.
Evet.
Çocuklarımıza model olabiliriz bu konuda. Çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ederim Hatice Hanımcığım.
Ben teşekkür ederim. Bugün e, Seval Hanım'la burada buluşmamızın en büyük e, sebeplerinden birisiydi. Telepati yoluyla biz iletişime geçtik Seval Hanım'la. Seval Hanım e, çalışmalarımı takip ettiği zaman içinden bir niyet yapmış. Acaba Hatice Hanım'la birlikte bir sohbet yapabilir miyiz diye.
Hem de nasıl?
Ve bunun üzerine telepati yoluyla birbirimize yazmaya başladık Instagram üzerinden.
Aynen öyle oldu.
Ve bugün buradayız. Kendisine çok teşekkür ediyorum böyle samimi, sıcak sohbetinden dolayı. Kendisine hayat boyu başarılar diliyorum. Daha da güzel örnekler vermesi niyetiyle başarıların daim olsun.
Çok teşekkür ederim Hatice Hanımcığım. Gerçekten öyle oldu. Sizin videolarınızı hayranlıkla e, izliyordum. Eşime de söyledim hatta. Mesajınızı gördüğüm gün, aa dedim ne kadar güzel bir şey. Kalp kalbe karşıymış. Gerçekten de öyle oldu. O sinerjiyi inanılmaz yansıtıyorsunuz. Aramızda çok güzel bir sinerji oluştu. Çok mutluyum sizin gibi bir insanla tanıştığım için.
Ben de çok mutluyum. Daha da güzel projelerde birlikte birbirimize destek olarak inşallah güzel çalışmalar yapacağız.
İnşallah.
Herkese selamlar. Tekrardan hoşça kalın diyoruz. Tekrardan başka bir sohbette, interaktif sohbette görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.